Hareketli günlerin yaşandığı CHP'de gözler 15 Eylül'deki kurultay iptali davasında. Ankara 42. Asliye Hukuk Mahkemesi'nde 30 Haziran'da görülen davanın son duruşmasında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca düzenlenen aralarında Ekrem İmamoğlu'nun da bulunduğu 12 sanık hakkında 3 yıla kadar hapis cezası talebiyle açılan davanın hangi mahkemede görüleceğinin kesinleşmesinin beklenmesi yönünde karar alındı. Bu noktadaysa baş döndüren bir yargı trafiği yaşandı. Ankara 26. Asliye Ceza Mahkemesi ile Ankara 3. Ağır Ceza Mahkemesi arasındaki anlaşmazlık sonucu dosya Adalet Bakanlığı'na kadar uzadı. Bakanlık Asliye Ceza Mahkemesi'nin istinaf kararı kaldırılsın, dosya Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülsün talepli kanun yararına bozma istemine ret kararı verdi. Buna göre dosya 4 Aralık'ta Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülecek. Kurultay iptali talebiyle açılan ve pazartesi günü görülecek davadaysa 4 farklı senaryo bulunuyor. Eğer mahkeme mutlak bultan kararı verirse, yani 38. olan kurultayın tüm sonuçlarını geçersiz kılarsa seçim yok hükmünde sayıldığından bir önceki yönetim göreve dönecek. Yani Kemal Kılıçdaroğlu ve o dönemdeki parti yöneticileri yönetimi devralacak. Senaryodan bir diğeri ise mahkemece bir çağrı heyetinin atanması. Bu durumda Özgür Özel Başkanlığındaki mevcut yönetim görevden uzaklaştırılacak. Partinin İstanbul İl Başkanlığı'nda yaşananlara benzer bir süreç gerçekleşecek. Kısıtlı yetkilerle atanacak olan heyet partiyi seçime götürene kadar görevde olacak. Davaya ilişkin üçüncü senaryo ise mahkemenin ret kararı vermesi. Bu durumda parti yönetimi görevine kaldığı yerden devam edecek. Son senaryoda da mahkemenin davayı ileri bir tarihe ertelemesi, mahkeme davaya ilişkin bazı dosyaların kazandırılması ya da kurultayda şaibe iddiasıyla açılan ceza davasının sonuçlanmasını bekleme kararı alabilir. Bu doğrultuda da davayı ileri bir tarihe erteleyebilir.